Neşe. Dolap bomboş. Annemin elbiseleri nerede?
Cavidan Hanım çöpe atın demiş galiba.
Dur sen dur. Ne edeceğim ben sana? Yerinde gitti. Entarli bela oldu başıma. Zeliha'sına da kızına da yetti be. Geliyor işte yeni entarli.
Yapma. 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 Allah aşkına yapma, yapma. Yapma. Yapma ne olursun yapma. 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 Anne. Anne.
Siz benden ne istiyorsunuz ya? Siz benden ne istiyorsunuz? Siz benden ne istiyorsunuz?
Tamam kız. Bırak. Bekir! Yeter! Bekir! Bekir! Yeter! Yeter!
Abla!
Bekir! Ha! Allah'ın belası.
Cesur. Bekir!
Ezo Hanım, ben yakayım.
Ezo. Ezo. Kuzum. Bırak azıcık alem devam etsin ha? Bırak yavrum. Bırak kuzum. Ezo. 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 Kuzum.
Ezo.
Ezo. Ezo. Ezo. Ezo. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma. Ne oldu? Niye asık bu surat?
Gidiyor musun?
Evet tatlım, söylemiştim ya sana işim var diye ama bitince geleceğim akşam hemen.
Evet ama sen yokken ben çok korkuyorum.
Tamam. O zaman ben yokken seni koruyacak bir arkadaş lazım sana.
Arkadaş mı?
Evet, hem de çok cesur bir arkadaş.
<laughs>
Ah, de cesur. Al bakalım. Ezo'yla tanış.
Ne tatlı.
<laughs> Çok tatlısın.
Bak bana.
Çok tatlısın.
Of Allah.
Ezo. Haydi kalk kuzum. Haydi. Bismillah.
Ne işin vardı kız senin sabah sabah dışarıda?
Resul Bey, Allah aşkına.
Çekil! Senden sonra hesaplaşacağız.
Ne oluyor ya? Kızını korumak mı kabahat?
Seher.
Gel bakayım sen. Gel gel. Kalk ayağa kalk. Kalk. Gel buraya. Kız sen bacak kadar boyunda ayakta mı uyutuyorsun beni ha?
Sormayacaksın mı? Ne oldu, ne bu hali, kim yaptı demeyeceksin mi? Ben senin kızınım ya. Ben senin kızınım. Bir kerecik. Bir kerecik beni korusan. Bir kerecik de sen kim yaptı bunu bir hesap sorsan bir kerecik.
Hak etmişsindir. Kim bilir ne haltlar yediğine.
Niye nefret ediyorsun benden bu kadar baba? Ben sana ne yaptım? Söyle söyle. Söyle artık söyle. Beni niye sevmiyorsun? Beni niye sevmiyorsun baba? Ben sana ne yaptım? Ben neyi eksik yaptım? Ben neyi yanlış yaptım? Ben başka çocukların yaptığı neyi yapmadım? Suçum neydi benim, söyle artık.
Anneme benziyorsun diye değil mi?
Evet. Aynı anan gibisin. Bakışına kadar aynı. Konuşman. O alaycı gülüşün. İnadın, sivri dili. Dilin sussa gözünle yalnız adamı. Sen de anan gibi anarşiksin. O da senin gibi hiç saygı duymadı bana. Ama öğreneceksin çocuk. Öğreneceksin. Bana saygı duymayı öğreteceğim ben sana. Anladın mı?
Sen korkuyu saygı sanıyorsun ya. Senden korkan sana saygı duyuyor sanıyorsun ya. Dön bak etrafına. Bir dön bak etrafına. Dön bir bak herkese. Herkes önünde el pençeye böyle. Saygıdan değil o. Korkudan. Kimse seni saymıyor. Kimse seni sevmiyor, anla. Yeter! Yeter be yeter! Yeter! Ne biçim insansın sen? Evladın mı senin? Kendi kızın. İnsan mısın sen be?
Sen de topla pılını pırtını. Defol git evimden. Defol.
Ezo.
Alın başınıza çalın evinizi.
Seher. Ezo.
Senin de gözün aydın. Kovdurdun sonunda bizi.
Seher.
Ne vardı susup otursan azıcık.
Seher! Sus! Ezo. Kuzum. Gel. Aydın kalk.
Yeter lan yeter! Susup oturacaksın. Kıracaksın dizini oturacaksın evinde. Görmeyeceksin, duymayacaksın. Yeter! Dizini kırıp evinde oturacaksın.
İyi ki doğdun Ezo.
Yeter!
İyi ki doğdun Ezo.
Korkmuyorum senden, duydun mu beni? Susmayacağım. Susup oturmayacağım burada.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Senin gibi bir pisliğe boyun eğmeyeceğim artık. İğreniyorum senden. Kızımı da alıp gideceğim bu cehennemden.
Mutlu yıllar sana.
Hala giyinmemişsin. Herkes seni soruyor. Hakikaten çok benziyorsun annene. Sen bebekken çok ağlardın biliyor musun? Bir gün bizi delirttiydin. Aldım seni ananın kucağından. Bana bak dedim. Koyarım seni kapının önüne susmazsan. Sustum. Sanki anlamış gibi gözümün içine içine baktın böyle. Hı, dedim tamam. Bu kız laf dinleyecek. Sonra amanin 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 bir kıyameti kopardın. Öncekinden de beter. İşte o zaman dedim anana bu kız fena olacak. Allah rahmet eylesin. Güzelliğinin yanı sıra inadını da bırakıp gitmiş sana. Hoş, sen daha çok inatçısın ya. Yetti artık be kızım. Yeter. Sen de yoruldun, biz de yorulduk. Hem biz senin düşmanın değiliz. Beğensen de beğenmesen de biz bir aileyiz. Ben senin babaannenim Ezo.
Sen benim annemin katillerinden birisin. Annem sana yalvardı. Bırakın beni kızımı alayım gideyim dedi. Ben çocuktum babaanne, çocuk. Kör değildim, sağır değildim ben. Her şeyi duydum, her şeyi gördüm. Sen ne dedin o gün anneme? Ya bu evden gideceksin, kızını bir daha görmeyeceksin.
Ya da susup oturacaksın, kocanın günahını görmeyeceksin. Annem ne beni bırakıp gidebildi, ne de susup oturabildi. Delirttiniz kadını. Sonra dediniz ki canına kıydı. Kim kıydı benim annemin canına babaanne? Kim kıydı benim annemin canına? Kendi mi kıydı, siz mi kıydınız?
Ezo ben...
Sen benim annem daha toprağa girmeden onu bu çiftliğe diri diri gömdün. Babam onu döverken sen arkanı döndün. Babam o metresiyle sefa sürerken sen sustun oturdun. Sen sadece babamı korudun.
Baban benim oğlum. Ne yaparsa yapsın onu ben doğurdum. O benim canım, kanım. Anlıyor musun beni? Hata yaptı mı? Evet. Suçlu muydu? Sonuna kadar. Ama o benim oğlum. Evladın yanlışı mahremidir kızım. Bunu yaptı diyemezsin. Kimseye söyleyemezsin. Aha şuramda yaram var diyemezsin. Eğer bir anne seçim yapacak olursa önce evladını seçer. Başkasınınkini değil. Senin anan el kızıydı. Baban benim oğlum.
Senin o el kızı dediğin de benim annem de annem. Annem. Beni de o doğurdu ya babaanne.
Ver şunu ana. Giyin çabuk. Giyin. Benim tepemin tasını attırma. Ana. Bırak boşuna dil dökme şuna. Laf anlayana anlatılır. Eşeğe anlat daha iyi. İyilikten anlamaz o. Giyin, çık dışarı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.